Azat, bugün benimle işe gelmek ister misin?
Sahi mi söylüyorsun bacım? Gerçekten gelmemi istersin?
Tabii ki istiyorum.
O zaman ben 5 dakikada hazırlanıp geliyorum.
Yumurtanızı nasıl hazırlayayım Sıla Hanım?
Yumurta yemeyeceğim Nuran. Çayı da içemiyorum zaten. Sen bana bir sıcak ıhlamuru verirsen yeterli olacak.
Sıla, sen hiç iyi görünmüyorsun. Bir şey yemiyorsun da.
Doğru söylüyorsun Narin. Ama kendimi hiç iyi hissetmiyorum. Öyle bir yorgunluk çöktü ki üstüme. Kolumu kaldıracak halim yok. Aslında yaşadıklarımızı düşününce şaşırmamak gerek. Ama Midyat'tan geldiğimizden beri doğru düzgün hiçbir şey yiyemiyorum.
Sıla, ben sana bir şey söyleyeyim. Bu halin pek de yaşadıklarımızla ilgili gibi gelmedi bana.
Ya neyle ilgisi olacak?
Sen hamile olmayasın sakın.
Yok canım, böyle bir şey olması mümkün değil.
Niye mümkün olmasın ki? Haline bak. Yemiyorsun, içmiyorsun. Her şeye miden kalkıyor. Bunlar hamilelikten olamaz.
Öyle bir şey olsaydı ilk önce ben hissederdim. Yok, mümkün değil.
Narin Hanım, Azat Bey sizi bekliyor.